Çok değerli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Kıymetli Gündem Haber takipçileri, yepyeni bir video haberimize sizlerle beraberiz. Değerli dostlar, kanalımıza abone olmayı, videomuzun altına yorum yapmayı unutmayın. Değerli dostlar, Ukrayna Türkleri işaret etti. Binlerce kişi hücum ediyor. Kıymetli izleyenler, Ukrayna Cumhurbaşkanı Vladimir Zelenski, Ukrayna Devleti vatandaşlarına Türkiye'ye gidin çağrısı yaptı. Değerli izleyenler, bu çağrıdan sonra Muğla ilimize turistler gelmeye başladı. Değerli takipçilerimiz, koronavirüs sürecinde misafirler için her türlü önlemin alındığı Muğla'da tesislerimize tedbirlerden vazgeçilmiyor. Kıymetli izleyenler, bildiğiniz gibi Türkiye ile Ukrayna Devleti arasındaki ortaklık gün geçtikçe sıkı sıkıya bağlanmaya devam ediyor. En son itibariyle Rusya, Türkiye'ye karşı uçuşları iptal etmiş, bunun sonrasında Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski ise vatandaşlarına çağrı yaparak Türkiye'ye gidin, orada tatilinizi yapın çağrısında bulunmuştu. Değerli dostlar, bu çağrıdan sonra binlerce Ukraynalı turist Türkiye'ye akın etmeye devam ediyor. Ukraynalı turistlerden Tatyana, çok sevdiği Muğla'yı daha önce de tatil için birkaç kez ziyaret ettiğini açıkladı. Salgından önce Muğla'da tatil yaptığını söyleyen Tatyana, özellikle Marmaris'e hayranım. Her tatilimi Muğla'da geçiriyorum. Orayı çok seviyorum. Sadece açık olan bir destinasyon olduğu için değil, bölgeyi çok sevdiğimiz için tatile buraya geldik. Burada önlemler çok iyi. Kendimizi güvenli hissediyoruz. Muğla'nın doğal güzelliklerine, yeşil ve mavisine hayranız diyerek konuştu. Değerli dostlar, Allah Ukrayna Devleti ile Türkiye arasındaki dostluğu daim etsin. Allah Türkiye yar olsun.